Samsun'dan selam ve saygılarla sevgili dostlar. Evet, yeni bir haftaya girdik ama sabah sabah mamurluk da var. Kanalımıza hoş geldiniz diyoruz. Öncelikle bizi yurt içinden, yurt dışından izleyen tüm dostlarımıza Samsun'dan kucak dolusu selam ve saygılar diyerek yeni bir yayına merhaba diyoruz. Arkadaşlar, hala kendime gelemedim. Dünkü yorgunlarından bugün ancak bir yayın açabildik sabah sabah evden. Yani şimdi arkadaşlar, dün çok yoğun geçti. Misafirlerimiz vardı. Onları İstanbul'a öğrettik gece, dün gece, geç vakit. Bir grup gitti, bir grup da yine gidecek İstanbul'a. Dün hastaneye gittik. Kayınvalidemizi ziyarete. Fakat kalabalıktık ama sadece bir kişi görebiliyordu. O da yine baldızımın biri oldu, büyüğü oldu, girdi içeriye. Kayınvalidemizin durumuyla ilgili bilgileri aldı. Fakat vücut hala bakteri üretmeye devam ediyor. Yani vücut mikrop atmış değil, antibiyotik veriyorlar. Dün bizden bir şeyler istediler, malzemeler, onlara verdik içeriye hastaneye. Mamasını falan verdik. Fakat 10 gün mü yatar, 15 gün mü yatar daha bilemiyoruz kayınvalidemiz orada. Yani yoğun bakım ünitesinde. Tabii biz yine söylüyoruz arkadaşlar, dualarınıza ihtiyacımız var. Yani hastamızın hastanedeki bakımını biliyoruz. Yani bütün hastalarımıza Rabbim acil acil şifalar versin diyoruz. Yani gidiyoruz ama tabii elimiz boş dönüyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü sadece temenniden başka bir şey yaptığımız yok. Yapamıyoruz. O yüzden bütün yatarak hastalarımıza Rabbim acil şifalar versin. Üzülüyor muyuz? Tabii üzülüyoruz. Üzülmemek imkanı yok. Bütün sıkıntılar, bütün stresler hep onunla oluyor. İstanbul'a kızı geldi, torunu geldi. Yine biz orada hastanede aşağı 8-10 kişi vardık hastamızın başında. Ha, benim kayınvalidem oluyor. Rahmetli eşimin anası. Her şey bizler için arkadaşlar. Bu imtihan dünyası. Kimse ne olacağını bilemez. Yaşıyoruz ama nasıl yaşadığımızı Allah bilir. Evet arkadaşlar, bugün ayın 15'i. 15.06.2025 günlerden salı. Dün pazartesiydi. Yoğun bir Günün ardından bugün de kendimize daha gelemedik. Ateşe çay koydum. Dün bir de o şeyin altından, stresin altından akşamüstü markete gittik alışveriş yapmaya. Yani ihtiyaçlarımızın bir kısmını aldık yani. Hepsi de şöyle bir şey arkadaşlar. Yani normal ihtiyaçlarımızı yazdık, aldık. Onları da aldık, attık dolabımıza falan. Çocukların isteklerini aldık. Kıldı gıcırını vırını vırını yesinler diye. Yani arkadaş hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Dün ben o kadar yol gezdim, sağa sola gittim. Hiçbir çekim yapmadım arkadaşlar. Yapmak da istemedim. Zaten günlük videolarımı atıyorum. Bunu söylemiştim size. Günlük rutin videolarımı onu sıraya koymuşum. Her gün bir tanesini atıyorum. Böyle ömrümüzü dolduruyor muyuz, doldurmuyor muyuz biz de bilmiyoruz arkadaşlar. Yapacak da bir şey yok. Kimseye de bir şey söylemiyoruz. Yani ne yapalım arkadaşlar, ne yapalım? Yapacak bir şeyimiz yok. Evet, videolarımızı izliyorsunuz biliyorum. Beğeni yapıyorsunuz. Yani Allah razı olsun. Beğeni yapan elleriniz dert görmesin. Sizlerden ricamız desteklerinizi esirgemeyin. Yani kusuruma bakmayın. Daha mahmurun üzerine atamadım arkadaşlar. Çayı ateşe koydum ama hala kendime gelemedim. İki sefer üstüne yüzümü de yıkadım. Neyse arkadaşlar, ne diyelim. Bahçede bitkilere bir su veremedim. Bitkileri de unuttum yani. Yani bugün akşam verirsem muhtemelen veririm gibi geliyor. Onu da verirsek bitkilere biraz can suyu veririz diyor, bunu diyorum. Evet arkadaşlar. Başka ne diyelim? Kaç dakika oldu arkadaşlar? Daha 5 dakika oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bazı YouTube kanalını izliyorum. Gençlerden olsun, yaşlardan olsun, ortamdan olsun bakıyorum. Herkes kendi dünyasını bir şekilde yansıtıyor. Biz de elimizden geldiğince kendi dünyamızı yansıtmaya çalışıyoruz ama yeterince yansıtamıyoruz. Çünkü niye biliyor musunuz arkadaşlar? Ortam buna elverişli değil. Ben şimdi dışarıda çekim yapamıyorum. Niye? Her ortama giriyoruz. Sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. İnsanlara diyor, biliyoruz ama çekim işine gelince millet tırsıyor. Sanki bir çekingenliği var. Sanki bir ayıbı var gibi. Biz de onu bildiğim için dışarıda pek kamera kullanmıyoruz. Kullanmadığım için de sıkıntı yaratmasın diye. Böyle sadece yerde dış çekimleri olarak görüyorum.
Dediğim gibi ay 23'ten sonra çarşambaya falan gideceğim. O arabanın eksikleri vardı. Onları yapacağım. Yani kontakta sıkıntı var ya arkadaşlar. O kontakta sıkıntı halledeceğim. Şu ana kadar geçen çarşamba sanayiye gitmiştim işte. Size söylemiştim. Cumartesi günü pardon. Cumartesi, pazar, pazartesi. Bak bugün pazartesi, salı bugün. O arabanın farlarını, stoplarını falan yaptırdım. O gerekli değiştirme yaptıktan sonra araba kendine geldi. Şimdi şu ana kadar alınmazlık yapmadı. Bir sıkıntı yaşamadım ama yine de korkuyorum arkadaşlar. Bir yerde kalırım diye korkuyorum. Kalınmak için de mücadele ediyorum başka. Arkadaşlar şimdi başka ne diyeyim size? Evet. Başka bir çekim yapacağız da nasıl yapacağız? Onun hesabını yapıyorum. Evet arkadaşlar, acayip bir sıcak var. Daha sıcak. Dünkü sıcakta var ya resmen kavrulduk. Resmen. Üzerimdeki tişört, gömlek su gibi oldu. Hastanede git orada 2 saate yakın hastanede orada oraya oyalandık. Oradan geldik, eve geldik. Yemek derdine düştük. Yemek yedik, ne yaptık. Ondan sonra efendim oradan eve geldik. Tekrar çocuklarla uğraştık. Akşam oldu. Çocuklar dedi ki hadi baba gidelim şu alışverişimizi yapalım dedi. Alışverişimizi yaptık. Geldik eve. Onları dolaba yerleştirdik. Sağa sola yerleştirdik. Oradan tekrar misafirlerimizi öğretmeye gittik. Akşam oldu. Yani dünya arkadaşlar bomboş. Her şey boş. Onlar da saat akşam 11'de gönderdik İstanbul'a. Muhtemelen saat sana binmişlerdir. Buradan da bize onlara selam olsun. Arkadaşlar dediğimiz gibi her şey boş, her şey yalan. Hepimiz burada birer ne diyeyim size vaktini saatini dolduran canlıyız. Vaktimiz saatimiz geldiğimizde hepimiz birer birer göçeceğiz. O yüzden ne kavgaya, ne gürültüye, ne de zırıltıya ihtiyaç var. Sakin sakin yaşamak gerekir. Ama hayat öyle değil işte arkadaşlar. Hayat sakin akmıyor. Her yerden bir sıkıntı patlıyor. Benim diyeceğim o ki arkadaşlar, birbirimizi üzmeyelim, kalp kırmayalım. Birbirimizi rencide etmeyelim. Birbirimize saygılı olalım. Üç günlük dünya arkadaşlar. Bir gün varsın, yarın yoksun. Bugün yaşayacağımız meçhul, yarın çıkacağımız meçhul. Dün zaten düne kaldı. Bugüne bakalım. Bugün ne yapabiliriz, değil mi? Evet arkadaşlar, ben bu vesileyle sizleri canı gönülden çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Konuşma takatim yok arkadaşlar. Bunu kısa keseceğim. Bir başka yayında görüşmek umuduyla diyorum. Sesimizin ulaştığı her yere bizden tekrar selam, sevgiler, saygılar olsun diyoruz. Şu anda seyir halinde olan Emekçi kaptanlarımız var, kamyoncularımız var, otobüsçülerimiz var, tırcılarımız var. Yani velhasıl ekmeğini direksiyon başına çıkaran bütün kaptanlarımıza bizden selam olsun. Kamyoncu kardeşlerime Allah kolaylıklar versin. Tırcılarıma kolaylıklar versin. Otobüsçülerimiz var. Özellikle kızlarımız var, kadınlarımız var. Sıkça görüyorum. Direksiyon başında ekmeğini kazanıyorlar. Onlara da Allah'ım sabırlar, kolaylıklar, bol kazançlar versin. Sağlıklı ömür nasip etsin. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bütün emekçi kardeşlerimize Rabbim hayırlı işler nasip etsin. Benim gibi emekli olup da kira olan kardeşlerim var. Allah onlara kolaylık versin. Biliyorum bir sürü borçlu, sıkıntılı olan insanlar var. Borç harçlısına kavruluyor, yıkılıyorlar. Allah'ım onlara kolaylıklar nasip etsin. Bütün bekarlarımıza Rabbim hayırlı evlilikler nasip etsin. Hayırlı eşler nasip etsin diyorum. Sizleri dediğim gibi canı gönülden çok seviyorum. Bir başka yayında görüşmek umuduyla kainatı yaratana emanetsiniz diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. YouTube Aydın Çalhan kanalında kalın diyorum. Allah'a ısmarladık. Bay bay.